Geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tekrardan bir Brawl Stars videosu çekeceğim. Tabi videolarım izlenmediğinden dolayı üzgünüm ama yine de izleyeceksiniz. Hadi Brawl Stars'a geçelim. Evet, tekrardan geldim. Şimdi Brawl Stars'a devam ediyoruz. Mouse elime aldım. Ve basıyorum. Oo, Kar Baba geldi. Neden 2 veya 1 yazıyor? Çünkü hesap yeni, o yüzden. Oha lan! Savaş kutusunu çözdü. Ne çıkacak? Hayatımda ilk savaş kutusunu açıyoruz lan. Karakterleri maksimum için güçleri biriktiriyorum. Ne çıkıyor? Oo, Piper. Piper geldi. Piper. Piper Reis. Savaş kutusundan Piper çıktı bana. Savaş kutusundan 3 yazdı lan. Türkiye'de ilk. Dünyada ilk hatta. Bu kadar kutu açtım, hiçbir şey çıkmadı. Buradaki 110 kutunun hepsini bitireceğim. Hadi be, bir şey çıktı ya. Şu an 57 kutu kaldı. 56 kutu kaldı. Arkama aslanım biraz. Alo. Sesim geliyor mu? Gelmiyor.
Kutu açmaktan elim yoruldu. Mouse'a tıklamaktan elim yoruldu. Çık. Bir şey çık hadi. Bak 14 kutu kaldı. Ne çıktı lan? Ekran gitti. Ne çıktı? Sesinden alacağım. Efsanevi çıktı. Vallahi efsanevi çıktı. Sesinden anladım, ekran gitti. Oha efsanevi çıktı. Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Amber mi çıktı yoksa? Ama Amber daha gelmedi. Yuh lan, biraz önce sen de çıktı, videoda gözükmemiş olabilir bak. Video orada kestim, dondu video. Oğlum sen de ne lan? Yemin et sen de çıktığına. Vallahi da billahi da biraz önce sen de çıktı ya. Şu an hayretler içindeyim. Brawl Pass açayım mı? Açmayacağım. 50-100 like gelirse açacağım Brawl Pass'i. Kod alacağım BİM'den. BİM'den kod alacağım. Duyulmuyor ki ses. BİM'den kod alacağım, onu açacağım. 500 TL'lik kod alacağım. 360 çekeceğim. Taş çekeceğim. Veya 950 çekerim. Daha çok kod şey alıp. Kod çekilişleri de gelmeye başlayacak bak. Son bir tane bir şey vardı. Bak sen de verdin hadi. Oo, Frank verdi. Dırı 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 dırı. Efsanevi müziğiydi bu. Dırı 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 dırı. Bu destansıydı doğru. DJ. Kutular bitti mi? 3 tane kutu kaldı. Son 3 tane kutu. Bunu açmak için Brawl Pass açmalısın. Neden Brawl Pass açayım? Ben mal mıyım Brawl Pass açayım? Ama açacağım. Sadece şimdi açacağım. 169 vermeyeceğim. 10 11 kademe olmuş lan güncelleme gelince 10 kademeydi. Önceden 5 kademeydi. Şimdi son 10 kademe olduğu yeni güncelleme geldi, 11 kademe oldu. Abo açtık. Açtık. Tüm elmaslar gitti. 12 elmas kaldı. 12 elmas kaldı.
12 elmas kaldı lan. Yazık. Yazık, elmasların hepsini harcadım. Aha, bunlar için elmasların hepsini harcadım. Yazık baba. Yazık bana. Şaka yapmıştım. Daha 100 elmasım var. Kaç elmasım var? Dur bir dakika, 100 dedim kafadan salladım. 90 elmas var. 30'u gitti, geriye 60 kaldı. Son bir tane daha açabilirim. Elmaslar şu an sıfırlandı. Aha, sıfırlandı gitti. Bu video 50 veya 100 like gelirse bunları açacağım. Kutuların hepsini açacağım. Sıçacağım kutulara da. Hadi bakayım. Görüşmek üzere.